Dostlar selamlar. Motorun yağını değiştireceğiz. Yağ bakımı geldi. Rodajı bitti şu anda. Debriyaj tasını değiştim. Motoru bloğu açıp şöyle göstereyim. Debriyaj tasını söktüm bu şekilde. Değiştirdim. Bu da içinden çıkan eski yağ. Şimdi şurada yağımız var. Ön dişliği değiştireceğim. Daha büyük bir dişli takacağım. Şöyle göstereyim. Bir de alt yağ tıpasını değiştireceğim. Onu da şöyle göstereyim. Şimdi bunları yapacağız. Bundan önce tabii motorda değişiklikler oldu. Onlardan bahsedeyim. İlk olarak şu arka salıncağı değiştirdim. Salıncak yamuktu bildiğiniz üzere. Lastik yamuk duruyordu. Şu şekilde baktığınız zaman lastik düzgün. Tabii şu an egzozu söktüğüm için şuradaki cıvatası söktüm. Şuradaki cıvatasını söktüm. Bir de zincir ayarı yapacağım. Tabii dişliği taktıktan sonra bir de zincir yağlanacak. Onun dışında şu an bir sıkıntı yok. Bujiyi falan söktüm. Bujiyi de değiştireceğim. Şöyle buraları bir temizlerim. Dediğim gibi debriyaj tasını değiştirdim. Söktük tabii, yağın değişim vakti de gelmişti. Yağı da değiştireceğiz. Öyle bir video çekeyim dedim. Şu an motor gördüğünüz gibi bu şekilde. Çamurluk bu arada lastikler patlamıştı. Lastiği sökmek için jantı söktüm. Sökülüyken motoru devirmişler. Devirdikleri için çamurluk kırıldı. Sonra çamurluğu değiştirdim. Daha doğrusu bu motorun eski çamurluğuydu. Şurasını da bakın şöyle göstereyim. Şurasını kesmişlerdi çamurluğu motoru basmak için. Buraya plastik kaynağı yaptım. Üstüne zımpara komple astarlayıp boyadım çamurluğu. Şimdi onun dışında tabi motoru çalıştırdıktan sonra bayağı bir süre sonra sibop ayarı falan yapıldı birkaç kere. O yüzden şuradaki cıvatayı da sökmüştüm. Sibop ayarını rahat, yani şu külbütör kapağını sökebilmek için bu engel oluyordu burada. Bunu sökmüştüm. Ha pardon, bir dakika, orada bir yanlışım oldu. Şimdi bu motorun contasını arkadaşlar normal contadan koymuştum. Fakat contayı söküp buraya saç conta koydum. Daha ince, hani sıkıştırma payı, piston biraz daha yaklaşsın diye üst kapağa. Onu söktüğüm için burada bunu sökmüştüm. Daha sonra motoru hani tekrar sökmek durumunda kalırsam diye bunu sıkmamıştım. Şu an bu da böyle giderken ses yapıyor. Hani şöyle bir sallantısı var. Depoda da ufak bir sallantı var. Onu da halletmemiz lazım. Şimdi dediğim gibi şu dişliği sökeceğim. Dişliğin yerine büyük dişli takacağım. Şöyle gördüğünüz gibi 17 var. Burada takılı olan 14 olması lazım. 16 vardı burada. 16'yı söktüm. 14 taktım. Bir de bu şekilde 17 deneyeceğim. Yani 16 ile ikinci viteste, üçüncü viteste falan. Zaten birinci viteste kullanamıyorsunuz. Direkt hani gaz vermenizle beraber tekere geliyor. Hele arkanızda kişi varsa rampa yukarı çıkılmıyor motorla. Yani direkt kafa kaldırmaya çalışıyor. O yüzden biraz sakatlık oluyordu. Yani motoru indiremiyorum yere. Rampa yukarı çıkaramıyorum motoru.
Şimdi bu şekilde büyük dişli takacağım. Biraz daha hani hız artması açısından. Dediğim gibi dişliyi değişeceğiz. Yağını değiştirdim bu arada motoru açmışken. Yeni yağ aldım. Yağını koyacağız. Zaten yağ değişim vakti gelmişti. Alt contayı, conta diyorum pardon. Yağ tapa vidasını değiştireceğiz. Onun da yenisini aldım. Şimdi ilk olarak tıpayı takıyorum. Bu arada filtreyi de değiştim. Burada yağ filtresi var. Bunu söktüm. Değiştirdim. İçinde saç bir filtre var. Şu an nereye attım onu bilmiyorum. Bu arada akşam iş yapıyorum. Hani gündüzleri vaktim olmuyor pek fazla. Aslında videoda çekmeye vaktim olmuyor. Yani hem tek kişi uğraşıyorum hem de aynı anda video çekmek o kadar zorlayıcı ki. Şöyle bakayım. Tamam. Çünkü bunun kafası şunun orijinalinden küçük arkadaşlar. Şöyle bakın. Yani kafası dediğim civatası, bu 14 olması lazım. Bu da 17. Hatta 18. <clears throat> Şimdi ben de civata boyuna baktım aynı mı diye. Çünkü bu YBR'nin alt tıpası. Şöyle göstereyim. YBR'nin yağ tıpası aynı ama yani civata falan boyu aynı. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi bunu yerine takacağız. Ya bunu değiştirmek istedim. Bu bayağı yalama olmuş. Önceki söken kişiler bunu yalama etmişler. Ben de öyle şeylere takarım biraz. Hem de dedim yenisi olsun. Zaten pahalı bir şey değil. Bunu değiştirdim arkadaşlar. Şöyle yerine takacağım şimdi. Gece vakti de iş yapmak zorlayıcı oluyor. Hem flash tutup hem iş yapmak. Bir de benim kapalı bir garajım yok. Direkt yol kenarında iş yapıyorum maalesef. Şöyle şimdi bunu taktık. Sıkıyorum. Bunu fazla sıkmanıza gerek yok. Tuttuğu zaman bırakmanız lazım. Yoksa yalama olur. O da yalama olursa komple kartel değişmesi gerekiyor. Diş açılmıyor. Yani ben daha önceden yalama ettiğim için biliyorum. Şimdi şunu sökeceğim. Hazır. Bu arada hani yan kapağı sökebilmek için basamağı da sökmüştüm. Onu da sıkmam lazım. Önce bunu sıkayım. Hatta ilk şu vites pedalını takalım. Vites pedalının da şöyle bir sıkıntısı vardı. Burası arkadaşlar şuraya yalama olmuş. Yani buraya bir şey uydurmam lazım. Onu da halledeceğim şimdi. Vites pedalını bulabilirsem gece tabii iş yaptığım için. Bu arada bujiyi bir temizlemem lazım. Sonrasında bujiyi takacağız. Biraz direkt yağ dolduralım. Şöyle tıpayı açayım. Şunu şuraya koyalım. Buradan koyayım. Böyle tek kişi iş yapıyorum. Her zamanki gibi. Bloğu toplarken de tek kişi yapmıştım ve biraz heyecanlı olduğum için videoda çekememiştim. Şimdi yağ açmamız lazım.
Şimdi yağ doldurdum. Dibinde kalanı dolduruyorum. Şu an gördüğünüz gibi yağ doldu. Şimdi yağ çubuğunu takacağım. Birazdan şu tamamen boşalsın. Şöyle. Hala geliyor, biraz daha var içerisinde. Ondan sonra şu ön dişliği takacağız. Zinciri yağlayacağız. Daha sonrasında egzozu takıp artık çalıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, vites pedalını bir de şu basamağı yerine sabitledim. Şu an ikisi de oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. İkisi de yerine oturdu. Bir boşalalım motoru. Tamam. Şimdi dişliği sökeceğim. Bu arada şu kablolara böyle bir ayar çekilecek. Böyle durduğuna bakmayın. Şu an idarelik duruyor hepsi. Şimdi dişliği bir sökelim. Evet, şimdi vidaları söktük. Bunu çıkartıyoruz. Dişli de bu şekilde geliyor. Şimdi dişli çıktı. Şuraya düştü gördüğünüz gibi. Dişlim zaten bayağı bir aşınmış. Bunun değişmesi de gerekiyordu. Şöyle şimdi bunları buraya koyuyorum. Yeni dişliği açacağım. Şöyle. Evet, dişliği çıkaralım yerinden. Bu şekilde şimdi bunu buraya takıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yerine taktık. Şimdi şöyle buradan şunu alıyoruz. Bunu da buraya takıyorum. Şimdi bunun olayı, bunu taktıktan sonra burada ortada bir boşluk var. O boşluğa denk getirip çevirmek gerekiyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu ortadaki boşluktan döndüreceğiz bunu taktıktan sonra. Tamamen düz yapmak gerekiyor. Evet. Şöyle döndü. Vida deliklerine denk getireceğiz. Şöyle bu şekilde. Şimdi sonra da şu vidaları takıp şöyle buna. Buradan bu her iki vidayı da sıkacağım arkadaşlar. Şöyle bir otursun yerine. Şimdi bu iki vidayı sıkıp geliyorum hemen. Evet. Arkadaşlar dişliği taktım. Gergi ayarını yaptım. Çok az da bir yağ döktüm. Şu an gördüğünüz gibi güzel bir şekilde dönüyor. Şimdi onun dışında şu an ne yapacağız? Yağ tıpasını kapattım. Şu an yağ doldurduk gördüğünüz üzere. Şimdi bujiyi temizleyip bujiyi takıyorum. Sonrasında buji başlığı. Sonra egzoz, motor bitiyor. Bir de yan kapakları oturtturduk mu tamamdır. Şöyle. Hatta şu an marş veremeyiz, pardon. Hatta şöyle vereyim mi?
Şu an dönüyor gördüğünüz gibi. Bak şöyle pistonu göstereyim. İçerideki hareket gözüküyor. Şimdi ateşlemeyi de bir kontrol edelim. Gerçi etmeye gerek yok, çalışıyor. Şimdi şu bujiyi bir temizliyorum. Bujiyi takıyorum. Ardından egzoz taktığımız zaman zaten mevzu bitiyor arkadaşlar. Motoru çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, bujiyi temizledim. Bujiyi temizledim, yerine taktım. Buji başlığını da taktım. Şimdi sıra egzoza geldi. Egzozu yerine taktığım zaman işlem bitiyor. Şimdi yaptıktan sonra da şu dişliyi çok merak ediyorum. Hani performansı nasıl değişti? Onu bir deneyeceğim. Şimdi egzozu takıyorum ve olay bitiyor. Taktıktan sonra tekrar videoyu açacağım. Şimdi dediğim gibi tek kişiyken uğraşmak çok zor oluyor. Hem video çekip hem de motorla uğraşmak. Yani tek kişi yapamıyorum. O yüzden tekrar söylüyorum. Şimdi egzozu takıyorum ve olay bitiyor. Arkadaşlar egzozu da taktım. Gördüğünüz üzere motor bitti arkadaşlar. Bugün ufak çaplı şöyle bir bakım nasıl olur tarzında bir video çekeyim dedim. Hani motorun debriyaj tasını değiştirdim. Onun yanında da hani yağını, yağ filtresini, ondan sonra dişlisini temizledim, zinciri yağladım, bujiyi temizledim vesaire. Böyle kısaca bir video çekeyim dedim. Hem bayağıdır da video atmıyordum. Şöyle bir video çekeyim dedim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.